Söyleyebilirsiniz ve artık Merkür'ün de bu hafta S'ten çıkıp geriye doğru adım attığı ve Venüs'le beraber adım attığı bir haftaya merhaba dedik sevgili dostlarım. 17 Mart'la beraber esasında tamam bir Venüs, bir Merkür retro harekette ama geçmişe dair işlerimizi halledebileceğimiz fırsatları da veriyor bize. Geçmiş ne demek? Bundan 6 ay önce, bundan 8 ay önce, bundan 1 yıl önce veya bundan 4 ay önce, 3 ay önce halledemeyeceğimiz, bizim hayatımızda güçlü etkiler yaratabilecek olayları gündeme getirecek. Tabii ki burada akıl tutulmasıyla beraber. Şimdi Merkür demek ki bunu anlatıyorum artık ben.